Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinize içtim bu kahveyi. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel açılımlar yapıyorum her gün güzel insanlar ve başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi, içini şöyle görün diye ben size gösteriyorum. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yaralı kanatlarınız var sizin dostlarım. Yani benim yaralı kanatlarım var. Kimse bana denkleşmesin diyorsunuz. Ben zaten yaralıyım. Ben zaten sıkıntılıyım. Ben zaten stresliyim. Yani bir yara daha kabul edemem diyorsunuz arkadaşlar ve etmeyeceksiniz de. Yani bir yarayı dahi böyle artık kabul etmeyeceksiniz. Çünkü siz gerçekten çok böyle yorulmuşsunuz, bunalmış, böyle bir daralmışsınız. Her şey böyle üst üste binmiş arkadaşlar. Yani artık ben sıkıldım, bir yarayı daha kabul edemem artık diyorsunuz. Ve hiçbir yarayı artık kabul etmeyeceksiniz. Çünkü gerçekten artık böyle çok bunalıyorum, çok sıkılıyorum diyorsunuz. Size bir yara gelmeye çalışacak ama onu direkt, direkt böyle resti çekiyorsunuz. Ya ben zaten bir dünya derdim var, bir de senin derdinle uğraşamam diyeceksiniz. Yani herkesin kendine göre sıkıntısı var, derdi var. Ama sürekli böyle dert yanan kişilerden uzak durun. Sürekli böyle dert, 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 tasa, tasa, tasa. Bunlardan uzak durun dostlarım. Siz uzun zamandır görmediğiniz kişiyi göreceksiniz. Yani uzun zamandır görmemişsiniz o kişiyi. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki onun yanına gideceksiniz arkadaşlar. Yani bayağıdır görmemişsiniz. Üzülüyorsunuz, işte moraliniz bozuk, keyfiniz kaçık. Bayağı bir moraliniz bozuk yani, onu söyleyeyim. Uzun zamandır görmediğiniz kişiyi siz yakın bir zamanda göreceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani kafanız o kadar çok dolu ki o kişiyi gördükten sonra enerjiniz de böyle yerine gelecek. Keyfiniz de yerine gelecek arkadaşlar. Çok rahatlayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. İçten içe birini artık sevmemeye başlıyorsunuz. Artık o kadar çok yoruldum ki, beni o kadar çok yordu ki ben artık onu sevmeyeceğim diyorsunuz ve sevmemeye başlayacaksınız dostlarım. Yani ben artık bunaldım, daraldım, artık kimseyi sevmek istemiyorum. Yani şu an siz Hayatınızdaki kişi, bu sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz olur, yeni tanıştığınız kişi olur. Ona karşı böyle soğumaya başlayacaksınız. Çünkü o yapacak. Yani bir şeyler yapacak, böyle size karşı kendini soğutacak. Neden soğutuyor? Niçin soğutuyor? Yani ne oldu ki de böyle soğutuyor? Bunun sebebini zaten yakın bir zamanda öğreneceksiniz. Ona göre de arkadaşlar nabza göre şerbet vereceksiniz. Ya ayrılacaksınız, ya düzelecek, ya tamamen başlayacaksınız yeniden. Sizin evinizle ve işinizle alakalı böyle bir mekik dokuyorsunuz. İşten eve, evden işe. Hani bir sosyal şeyim kalmadı. Çok yoğun çalışıyorum. Evdeki dertlerim bitmiyor. İşteki dertlerim bitmiyor. Öbür derdim var, şu derdim var. Yani biraz böyle içinize kapanmışsınız. Sosyal şeye vaktiniz kalmamış gezmeye, tozmaya. Ama siz işinizde gücünüzde çok başarılısınız. İyi yerlere geleceksiniz ve bunların karşılığını, mükafatını da fazla fazla adım adım da alacaksınız arkadaşlar. Gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok böyle bir düzensizlik var şu an hayatınızda. O düzensizliği siz tamamen düzene çevireceksiniz. Yani hayatınızdaki düzensizlik gidecek. Rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz, enerjiniz de yerine gelecek, keyfiniz de gelecek arkadaşlar. Bir düzene sokuyorsunuz artık hayatınızı. Şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır yaptığınız bir plan var. Yani bayağıdır böyle aklınızda, fikrinizde, yani bir türlü böyle bir yapamamışsınız, bir türlü böyle bir gerçekleştirememişsiniz. O planı siz yapacaksınız arkadaşlar. Yani bayağıdır aklınızda. Ha bugün ha yarın derken böyle aylar, yıllar geçmiş. O planı siz yapacaksınız ve çok da rahatlayacaksınız. Böyle ileriye dönük bir plan. Yani böyle ileride daha rahat hareket edebilmeniz için, daha mutlu olabilmeniz için o planı yapacaksınız ve gerçekleştireceksiniz de dostlarım. Yani umarım hakkınızda her zaman hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, iki kişinin elini öpmeye gidiyorsunuz. Biri bayan, bir erkek burada. Sizden bayağı yaşça büyük kişiler. Onların gönlünü alacaksınız. Onlardan böyle bir helallik isteyeceksiniz. Onların elini öpeceksiniz. Onlar bu duruma çok sevinecekler. Sizin bu durumunuza, tavrınıza. Size çok değer veren kişiler. Sizi seviyorlar, sayıyorlar, değer veriyorlar, dua ediyorlar. Sizin için e, elinden geleni de yapıyorlar, yapmaya da çalışıyorlar. Ve hatta şöyle söyleyeyim, size çok güzel bir haberleri de var. Yani bu çiftin size çok özel güzel bir haberleri var. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, çok güzel bir gün geçireceksiniz. Bakın Ekim ayındayız. Ekim iki bin yirmi dörtteyiz. Siz bu yıl bitmeden çok özel, güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bugün sizi çok mutlu edecek arkadaşlar. O gün. Az kalmış yani. Bu yıl bitmeden o günü geçiriyorsunuz, eğleniyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Mutlu haberler alıyorsunuz. Çok güzel bir gün geliyor, sizi buluyor. Kapınızı çalıyor yani. Çok güzel bir kapı açılıyor size dostlarım. Bu kalbinizi çalacak bir kapı. Yani hayatınızı kurtaracak, kalbinizi çalacak, sizi rahatlatacak, sizi sevindirecek, sizi mutlu edecek çok güzel bir kapı geliyor ve e, sizi buluyor arkadaşlar. Bu kapıyla beraber siz artık böyle bir rahata eriyorsunuz, mutluluğa eriyorsunuz. Öyle güzel bir kapı gelecek, sizi böyle tıngırdatacak ki çok rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani sonunda ilahi adalet yerini buldu. Ben sonunda buldum yani. Sonunda çalışmamın karşılığını aldım. Alamıyordum, alamıyordum ama sonunda ben bunun karşılığını aldım diyorsunuz ve alacaksınız da. Burada çok büyük bir aslan var. Bu aslan geliyor. Sizin kalbinize konuyor. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar derler ya. Sizin de gönlünüze çok güzel bir aslan konacak. Bu aslan e, sizi çok rahata erdirecek, çok mutlu edecek, çok da sevindirecek bir aslan konacak arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size dostlarım. Burada biri var. Hep sıkıntılı biri. Hep böyle hata üstüne hata. Borçları birikiyor, yine borç yapmaya devam ediyor. Onun parasını vermiyor, peşinden koşturuyor. Böyle bir kişiyle ortaklık size teklif edecek. Sakın ha sakın kabul etmeyin arkadaşlar. Bu kişiyle zaten iş yapılmaz. Zaten ortaklık yapılmaz. O yüzden bu konuda sizin çok dikkatli, çok da temkinli olmanız lazım dostlarım. Onu söyleyeyim. Yani dikkatli, temkinli olursanız sizin için daha iyi olacak her şey, her şey arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani böyle kişilerden size hayır gelmez. Daha da çok zarar gelir yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel şeyler ekeceksiniz siz. Eşeliyorsunuz, böyle toprağı açmış açmışsınız ve çok güzel şeyler ekeceksiniz arkadaşlar. Bu ekmenizin karşılığını, mükafatını fazla fazla adım adım da alacaksınız arkadaşlar. Yani öyle güzel şeyler ekiyorsunuz, biçiyorsunuz ki yani sonunda kazancımı arttıracağım, karşılığını alacağım. Yani alamıyordum kazancımı, hani karşılığını, bir güzelliğini göremiyordum diyorsunuz ama göreceksiniz dostlarım.
Arkadaşlar siz hayatınızda büyük bir farkındalık yaratacaksınız. Siz çıtayı bir anda yükseltiyorsunuz. Yani öyle güzel bir farkındalık yaratacaksınız ki bu farkındalık sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek bir farkındalık olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Yani en önemlisi hayırlısı ne? Hayırlısıysa olsun, hayırlı değilse zaten hiç olmasın dostlarım. Bir araba gibi bir planınız var mı? Bu araba ile ilgili bu planınızı siz e, gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Böyle kafaya koymuşsunuz, araba ile ilgili bir sıkıntınız var. Onu çözeceksiniz. İçinize ata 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 arkadaşlar ben artık gerçekten depresyon hastası oldum diyorsunuz. Yani onu düşün, bunu düşün, şöyle yap, böyle yap. Yani o kadar çok artık bir yoruldum ki diyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü böyle kendinizi toparlayamıyorsunuz. Ama siz artık kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani çok sıkılmışsınız. Böyle e, bunalmış, daralmışsınız. Yani bir düzene sokamadım bir türlü kendimi diyorsunuz. Ama düzene sokacaksınız ve kendinizi yavaş yavaş adım adım da artık bir toparlayacaksınız dostlarım. Arada derede kalmışsınız. Ayağınızın dibinde bir yılan bir fare var. Onunla konuşsam olmuyor, bununla konuşsam olmuyor. İki kişi var, arada sizsiniz. İkisi de size kızıyor. Onunla konuşma, o diyor onunla konuşma. Arada böyle bir siz kaynıyorsunuz arkadaşlar. Ama ya seçim yapacaksınız ya ikisiyle de konuşmayacaksınız. Bu küskünlük sizi çok yormuş. Yani ben küs değilim, niye beni sıkıştırıyorlar ki diyorsunuz. Böyle çeneleri susmuyor yani, öyle diyeyim. Çok güzel iki tane çocuk sevindireceksiniz arkadaşlar. Kalbi temiz iki çocuk var burada. Biri kız, biri erkek. Bunlar öğrenci. Siz onları maddi manevi yanındasınız, destek olacaksınız ve onları sevindireceksiniz. Onlar çok rahat edeceksiniz sayenizde. Yani gerçekten ihtiyacı olan birine vermek, hele ki okul okuyan ihtiyacı olan birine destek olmak, bunlar <clears throat> çok güzel ve özel şeyler arkadaşlar. Ve siz de bunları değerlendireceksiniz. İhtiyaç sahiplerine birkaç böyle ufak tefek yardımınız dokunacak dostlarım. Onu söyleyeyim size. Sizi böyle bazı sıkıştıran kişiler var arkadaşlar. Bunlar artık sizi sıkıştıramayacaklar. Siz bunlara gerekeni zaten söylüyorsunuz, gerekeni zaten bildiriyorsunuz. Bunlar dediğim gibi artık sizi sıkıştıramayacaklar. Sizi üzemeyecekler, moralinizi de bozamayacaklar, keyfinizi de kaçamayacaklar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani artık ben kimseye eyvallahım yok diyorsunuz. Beni kim üzüyorsa tek tek hepsini böyle bir yazacağım, kağıda çizeceğim. Onları gönderiyorum, yeter artık diyorsunuz.
Ben kimseyi artık çekmek zorunda değilim diyorsunuz ve çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Gerekeni yapıyorsunuz. Yeter artık ya diyorsunuz. Yani dünyaya bir kere geliyor. Niye onu çekeyim, niye bunu çekeyim ki diyorsunuz. Çekmeyeceksiniz. Bence de çekmeyin arkadaşlar. Göz düştü, gördünüz mü? Yani sizin üzerinizden büyük bir nazar birikmiş. Bayağı bir birikmiş yani, öyle böyle değil. Onu çıkarıyorsunuz. Rahatlıyorsunuz, hafifliyorsunuz. Keyfiniz de yerine geliyor ve enerjiniz de yerine geliyor arkadaşlar. Onu tamamen çıkartacaksınız yani, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ufaktan ufaktan planlarınız var. Onları böyle başlayacaksınız yavaştan. Dileğiniz için zaten bu planınız. Yani dileğimin olması için ben bu planları yapmam lazım diyorsunuz ve yapacaksınız da dostlarım. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Üzerinizdeki ağırlığı, stresi siz tamamen atıyorsunuz ve tamamen gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu ağırlık, bu stres sizi gerçekten o kadar çok yormuş, bunaltmış, daraltmış ki bu stresten tamamen kurtulup ve rahatlıyorsunuz. Enerjiniz de yerine gelecek, böyle keyfiniz de yerine gelecek. Kendinizi daha mutlu, böyle daha böyle bir huzurlu hissedeceksiniz. Çok böyle çabalıyorsunuz. İşte onu yapacağım, bunu yapacağım ama bu çaba sırasında kendinizi biraz hasta edebilirsiniz. Bir baş ağrısı, tansiyonunuz olabilir. Aman aman ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar tansiyon hele ki şakaya gelmiyor. İki tane iş teklifi alacaksınız siz. Bu ikisinin arasından seçim yapacaksınız. Hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz arkadaşlar. Yani iki tane çok güzel iş teklifi alıyorsunuz. Aman aman kaçırmayın. Bunları iyi değerlendirin derim dostlarım. Benim aklımla resmen biri oyun oynuyor diyorsunuz arkadaşlar. Şüphelendiğiniz biri var mı? Yani bu kişi benim aklımla, zekamla bildiğin oyun oynamaya çalışıyor. Siz bu kişiyi arkadaşlar tahmin edebiliyorsunuz aslında. Bu bence bu diyorsunuz yani. Tahminleriniz sizin e, doğru çıkacak. Yani sizin aklınızla, fikrinizle bu kişi oyun oynamaya çalışacak ama dediğim gibi siz yakalıyorsunuz ve başaramayacak. Yani onu söyleyeyim size dostlarım. Burada top top düğüm düğüm sıkıntılarınız var. Böyle kocaman böyle top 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 çıkmış arkadaşlar. Bu sıkıntılarınız sizi gitgide yormaya başlamış ve agresif sinirlenmeye başlamışsınız. Bu sıkıntılarınızı siz tamamen artık yakın bir zamanda ortadan kaldıracaksınız arkadaşlar. Yani böyle bir artık bir rahata ereceksiniz. Yani hiç rahat değil, içimde rahat değil diyorsunuz ama artık böyle bir rahata ereceksiniz dostlarım inşallah.
Kendinizle alakalı bazı böyle sizi yoran, üzen böyle bir sıkıntılarınız var. Siz onlardan tamamen kurtuluyorsunuz dostlarım. O yoran sıkıntıları gönderiyorsunuz. Yani içinize birikmiş birikmiş bir türlü böyle bir gönderememişsiniz ama yakın bir zamanda göndereceksiniz. Gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. Büyük bir baykuş var arkadaşlar. Siz bu baykuş tam da dibinizde. O <coughs> baykuşu siz yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani tam dibinizde bir baykuş çıkmış. Siz onu yakın bir zamanda yakalıyorsunuz. Bu baykuşun ne, ne olduğunu göreceksiniz. Kimmiş, neyin nesiymiş bunu dediğim gibi yakın bir zamanda bu baykuşu siz öğreniyorsunuz arkadaşlar. Dibinizden biri. Böyle yakınlarınızdan biri yani öyle söyleyeyim size. Her an böyle e, bir taşla iki kuş vurabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizi rahata erdirecek, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek böyle her an e, bir taşla dediğim gibi iki kuş vurabilirsiniz ve kafanızı da her an böyle bir artık bir rahata erdirebilirsiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Artık gönlümü kimseye kaptırmam ben ya diyorsunuz. Çünkü gerçekten benim gönlüm, kalbim o kadar böyle bir yoruldu ki diyorsunuz arkadaşlar. Gönlümü, kalbimi artık kimseye kaptırmayacağım diyorsunuz ve kimseye de kaptırmayacaksınız arkadaşlar. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Dediğim gibi gönlünüzü hiç kimseye artık kaptırmıyorsunuz. Ama bilemezsiniz. Şu an öyle düşünüyorsunuz ya da düşünmüyor da olabilirsiniz ama her an her şey de olabilir. Şöyle söyleyeyim. Burada iri yapılı bir adam var. Adam elini açmış. Avucunun üstüne arkadaşlar siz böyle bir basacaksınız. Bir kendine gel, bir toparla. Yani siz bir adamı uyarıyorsunuz. Salmış kendini bu adam. Yani o kadar çok o kadar çok salmış ki siz o adamı bayağıca böyle bir toparlayacaksınız arkadaşlar. Salmış ki böyle böyle silkeliyorsunuz. Toparlıyorsunuz, onu kendine getireceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Burada kocaman bir kuş yuvası görüyorum ben. Var mı? Bizim eski müstakillerimiz vardı. Orada da hep kuşlar yuva yapıyordu. Böyle çatınızda mı, balkonunuzda mı, pencere kenarınızda mı? Bir yerde siz böyle bir kuş yuvası göreceksiniz. O yuva sizi çok etkileyecek arkadaşlar. Hatta onu bozmaya çalışacaklar. Siz izin vermeyeceksiniz. Yani sakın ha sakın onlara dokundurtmayın dostlarım. O size uğurlu gelecek ama böyle biraz siz düşünmeniz gereken şeyleri kafanızı böyle sallayacak, düşündürmeye başlayacaksınız.
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Ezip geçmeye çalışan biri var size. Bu sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz ya da aileden. Yani bir konuda sizi böyle ezip geçmeye çalışıyorlar. Yani sizin böyle önünüze geçip artık bir şeyleri böyle bir yapmaya çalışıyorlar ama siz istemeyeceksiniz. Benim kalbim, yüreğim istemiyor. Siz isteseniz hiçbir faydası yok. Benim istemem lazım diyeceksiniz ve siz kalbiniz, yüreğiniz ne istiyorsa onu yapacaksınız dostlarım. Yani zorla güzellik zaten olmaz. Siz memleketinize gidiyorsunuz. Çünkü oradan size hayırlı bir haber var. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Böyle bir güzel gelişmeler var sizin memleketinizle alakalı. Herkesin kendi memleketi arkadaşlar. Oraya bir kısa süreliğine yakın bir zamanda gidebilirsiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Videomu beğenen herkes beni gerçekten desteklemiş olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlarım.